La ilahe illallah yani Allah'tan başkasının önünde rükû edilmez demek. Allah'tan başkası için kurban kesilmez demek. Allah'tan başkasına adak adanmaz demek. Allah'tan başkasından kardeşlerim medet istenmez demek. Allah'tan başkasına yalvarılıp yakarılmaz demek. Allah'tan başkasına sığınılmaz demek. Ondan başkasına tevekkül edilmez, kalp ile bağlanılmaz, itimat edilmez, dayanılmaz, güvenilmez demek. La ilahe illallah'ta söz konusu edilen ibadetler işte şu örneklerini işittiğiniz şeyler. Kurban kesmektir ibadet. Allah'tan başkasına kesilmez. Sen la ilahe illallah deyince Allah'tan başka hiç kimseye kurban kesilmez demiş oluyoruz. La ilahe illallah dediğin zaman Allah'tan başka hiç kimseye adak adanmaz demiş oluyor. La ilahe illallah dediğin zaman Allah'tan başka hiç kimseye yalvarılmaz demiş oluyor. Medet, imdat istenmez demiş oluyor. Şimdi manası bu olunca adam sabahtan akşama 1000 defa virt edinmiş. La ilahe illallah, la ilahe illallah tesbih çekiyor. Ondan sonra başı sıkıştığı zaman, darda kaldığı zaman medet ey Abdülkadir Geylani, yetiş ey ya Resulallah diye Allah'ı değil de Allah'ın dışında bir başkasını medete, imdata çağırıp onlardan istigase yapan kişi şu sabahtan akşama kadar 1000 kere söylediği la ilahe illallah'ı iptal etmiş, bozmuş olmuyor. Evet, vallahi iptal etmiş, bozmuş oluyor. Buna sebep olan da ne biliyor musunuz? Manasını bilmeyerek söylüyor la ilahe illallah, la ilahe illallah. Hacı amca dur bakalım. Şu söylüyorsun ya la ilahe illallah. Ne demek istiyorsun? Diyor ki yani Allah'tan başka yaratan yok. Evet, Allah'tan başka yaratan yoktur ama la ilahe illallah bu anlama gelmiyor. Allah'tan başka yaratan yok dedikleri halde Mekke'nin müşrikleri müşrik idiler. Öbür tarafta adam la ilahe illallah diyor. La ilahe illallah davası güttüğünü söylüyor. Kendisini, cemaatini la ilahe illallah cemaati olmayla vasfediyor. Duyuyor musunuz? Tevhidi cemaatler diyorlar. Tevhid cemaatleri. Nedir la ilahe illallah'ınız sizin? Siz hangi tevhidden bahsediyorsunuz? Onlar da oy vermekten, askere gitmekten, okula gitmekten, siyasi meselelerden, hükümden, hakimiyetten, yasadan, kanundan bahsediyor. Yahu la ilahe illallah'ta anlatılan şey bu da değil. Evet, Allah'tan başka hüküm koyucu yoktur. Evet, şeriatı, helalleri, haramları Allah belirler. Fakat kendisiyle İslam dininin akdinin yapıldığı şu la ilahe illallah kelimesinde ne hüküm, ne hakimiyet, ne kanun, ne mahkeme, ne oy verme, ne askerlik mevzu edilmiyor kardeşlerim. Mesele neyle alakalı? İbadetle alakalı. Tapmayla, tapınmayla alakalı.